İnsanlar neden bir şeyi ertelemek üzere uğraş verirler? Bu onların olağan ve normal davranışları içinde midir acaba? Aslında çocukluktan itibaren hepimizin hayatında çok öznel duygu ve düşünceler hakim olur. Çünkü annelerimiz ve babalarımız bizler için iyi olduğunu düşündüğümüz birçok konuyu bize empoze etmeye başlarlar. Ve bu empozenin onlar için çok iyi olduğuna olan inançlarını geliştirirler. Böyle olduğu zaman da bizler de farkında olmadan onlarla bir zıtlaşmaya, çocuksu kalbimizle, çocuksu düşüncelerimizle bize egemen olmalarını onların istemeyiz. Kendi arzularımızı, kendi isteklerimizi onlara anlatmayı yeğleriz, tercih ederiz. Böylesi zamanlarda da farkında olmadan bir zıtlaşma, farkında olmadan bir beraberlik, farkında olmadan ayrışma, hepsi mümkün. Ve her yaş grubunda ise farklı tavırlar ön plana çıkmakta. Böyle olunca insan hayatının temelinde olan kendini anlatma, varoluşunun gücünü ortaya koyma ve ben de biliyorum bu hayatta bir şeyleri öğrendim. Siz bana zorla bir şeyleri öğretmeye çalışıyorsunuz ama gerçek hiç de öyle değil diyen bir sesle çocuk, genç anne babasıyla mücadele ediyor. Böyle olunca da ortaya çok da istenmedik bir şeyler çıkıyor. Bunlardan bir tanesi de erteleme. Her şeyi erteleme. Sonra, sonra, sonra. Çünkü biz zaten farkındaysanız ve biraz özen ve dikkat gösterirseniz birçok konuyu biz kendimiz ortadan kaldırmışızdır. Sonra diyerekten. Yani örnek aslında biz anne baba olmuşuzdur. Bu sonranın çocuk dünyasında mutlaka bir tarihi belirlenmesi beklenir. Ve bu tarihe onlar öyle sıkı sıkıya yapışırlar ki sanki o tarih bir daha asla değişmeyecekmiş ve sonsuza dek o tarih olması gereken zorunlulukmuş gibi çocuk ya da genç tarafından algılanır ve her seferinde sizin karşınıza bu sorgulamayla gelir. Zaman gelmedi mi? Olmadı mı? Hani ayın kaçı? Ama demiştin gibi o ertelemeyi mümkün olduğu kadar netleştirecek ve sonuca götürecek bir davranışı ön plana çıkarmaya çocuk aklıyla çaba sarf eder. Bu doğru mudur? Evet, doğrudur.
Bazı çocuklar ise bu noktada daha fazla titizlik gösterirler ve illalarını ortaya koymaya başlarlar. Tıpkı illa anne babanın okuldan geldin mutlaka ders çalışmalısın dediği gibi. Halbuki okuldan zaten gelmiş yorgun argın, sizin öneriniz ve önergeniz aslında çok da anlamlı değil. Bazı konuların yönetimini ve becerisini onlara bırakmak gerekir. Ama bu yetkiyi onlara bizler vermek istemediğimiz için ya da bunun doğru olmadığını olan kani olduğumuz inançlarımızdan dolayı sıkı sıkı o inançlara yapışınca çocuğa hayır şu saatte bu olacak gibi mutlak olan bir yönergeyi veriyoruz. Tabii çağın hızlı gelişen şartlarında da bazen anne baba da çaresiz kalmakta. Neden? Çünkü o sözlerin arkasında durduğu zaman çocuk belirli bir saatte gelecek. Belirli bir saatte dinlenecek, belirli bir saatte dersiyle meşgul olacak, belirli bir saatte akşam yemeğini ailesiyle paylaşacak olası ise, sonra yatacak ve en geç büyük bir olasılıkla sabahleyin 6.45, hani daha gün ağarmamış, aydınlanmamış, güneşin en ufak bir emaresi ve esamesi yokken bile özellikle kış aylarında çocuğun kalkmasını bekliyoruz ve dimdik yeni bir güne, yeni bir enerjiyle başlamasını ve start almasını arzu ediyoruz. Bunlar doğru mu? Bunların tümü doğru. Peki çocuğun gerçekliği açısından baktığınızda ise bu gerçeklik biraz kayıyor. Çünkü neden? O biraz gönlünce olmak istiyor. Bazı şeyleri gönlünce yapmak istiyor. Peki bu gönlünce yapmak istediği yerde ona zamanı ne kadar açabiliriz? Diyelim ki 8.30'da yatması gereken bir çocuğun belki 9'a kaymasına izin vereceğiz. Belki 9'da yatması gereken bir çocuğun 9.30'a kaymasına izin vereceğiz. İşte bakın, sizin esnemelerinizle ortaya bazı değer algıları çıkıyor çocuklar ve gençler açısından. Ve onların duygu dünyalarında ne olacak ki? Ne olmuş ki? Yani dünya mı batar yatağımı toplamasam? Ne olmuş ki kirlileri çamaşıra atmasam? Çünkü onlar için hayat çok daha farklı bir perspektiften görünmekte. Her şey onların amade, onlara amade.
Ve siz burada ise çok yüksek bir sorumluluk algısını çocuktan beklemektesiniz. Doğal olarak da çocuk boşluklara girip o boşlukları değerlendirip sonrayı hayatına katmakta. Böylece de ertelenme adeta kronik hale geliyor. Yani öğrenilmiş bir davranış boyutuna gelip o çocuğun bütün hayatı boyunca ders çalışmayı ötelemesi, ertelemesi, yapması gereken bazı konulardaki sorumluluklarını zamanında yapmaması, ötelemesi, ertelemesi, kitap okumayı ötelemesi, ertelemesi, annesinin ondan yardım istediği bir şeyi daha sonra yaparım diyerek ötelemesi, ertelemesi ya da bir şeyin satın alınması konusunda ondan yardım istendiğinde nasıl olsa yaparım duygusuyla ötelemesi, ertelenmesi. Bakın nereden nereye geldik? Bir erteleme davranışının arkasında yatan o kadar çok farklı dinamik olduğunu algılıyorsunuz ki hangisi sizin için cazip? Hangi konuda kendinize dur diyecek, çocuğa ilerle diyeceksiniz? Ya da siz acaba gerçekten söz verdiğiniz konularda, söz verdiğiniz zamanda elinizden geldiği kadar o konunun üzerinde özenle durup yapmaya çaba sarf ediyor musunuz? Ve çocuk bunu görüyor mu? Aile olarak yaptığınız çabaları algılayabiliyor mu? İşte sık sık bunların aile sohbetlerinde, kısa yemek sohbetlerinde günün değerlendirmesini yaparken sürekli okuldaki ders başarılarını konuşmak yerine günün nasıl geçti, bugün herhalde keyifli bir günü okulda geçirdin gibi bir cümleyle çocukla olan iletişimin kapılarını açmak ve annesinin babasının onun çok daha farklı alanlarına da ilgi gösterdiğini gördüğünüzü ve gösterdiğinizi ona hissettirmeniz belki de en önemli konu başlığını oluşturuyor. İşte burada o erteleme duygularını çocuğun kronik hale getirip sürekli bir beni yaşama konusundaki ertelemesi ve bunu artık atalet dediğimiz hiçbir şeyi zamanında yapamayan ve harekete geçemeyen bir kimlik geliştirmesini engelleyebiliriz. Nasıl engelleriz? İşte bizim önce kendimize karşı olan sorumluluklarımızı yerine getirip, çocuğumuza karşı olan sorumluluklarımızı yerine getirip, bunları yaparken de onu ortak payda alanına kataraktan. Bak burada bunlar oldu. Şöyle olsaydı aslında o filme yetişemezdik.
Ben biraz geç giyinseydim, yemeğimi biraz daha geç bir saatte servis etseydim, o yapmak istediğimiz güzel etkinlikte yer alamazdık. Sence de öyle değil mi? Deyip çocukla bu tarz sohbetlerin ön plana çıkmasında yarar var. Ertelemeyi temelinden çözmek, temelinden kronik hale gelmeden onunla, hani derler ya şu an istişare, karşılıklı dayanışma ve danışma ve bilgi alışverişinde bulunma sanıyorum ertelemenin en önemli engellerinden bir tanesini sizin kaldırmanız anlamına geliyor.